Evet, herkesin merakla beklediği ve benim de aylardır beklediğim PlayStation 4'ün bugün geldi. Avrupa'da bilindiği üzere 29 Kasım'da piyasalara sunulacaktı ve bugün de 29 Kasım. Aylar önce sipariş ettiğim PlayStation 4 sonunda geldi. Şu an size kutuda ne var ne yok onları göstereceğim. Kutunun ön tarafı, yan tarafı, yan tarafında kutunun içindekiler yazıyor. PlayStation 2 joystick, bir kamera, bir kulaklık, mono kulaklık, bir HD kablosu, kitapçık, USB kablosu, güç kablosu ve oyun. Killzone. Arka tarafı. Ve şimdi kutuyu açıyoruz. Bu paketin özelliği sadece PlayStation yok. Bu Fransızca yazıyor. Edition Joueur, yani oyuncu paketi. İçinde doğal olarak fazladan bir manet, kamera, fazladan bir joystick, kamera ve Killzone oyunu bulunuyor. Bunun fiyatı Fransa'da şu an ben 499'a almış oldum. Paketin içinden başka bir paket çıkıyor. Kitapçık, HD kablosu ki PS3 paketinde olmuyor normalde. Güç kablosu, mono kulaklık, USB şarj kablosu, joystick. Normalde ikincisi de olması lazım. O da kutunun alt tarafında. Başka bir paket. Evet. Oyun, Killzone. Ayrı satılamaz ibaresi var. Bunu açmakta bayağı zorlandım. İkinci joystick.
Ve evet, kamera. 3 boyut kayıt yapabilen kamera. Ve PlayStation 4. Ön kısmı dikey pozisyonda ve yatay. Power butonu burada. Dokunmatik. Ve burada da CD çıkarma yeri. CD yeri burada ve iki USB yeri. Yan taraf. Arka taraf. Optikal giriş. HDMI kablosu girişi. LAN kablosu. Kameraya bağlamak için ve güç prizinin olduğu yer. Alt kısmı. Ve içinden çıkan diğer şeyler, yine okuma kullanma kılavuzu. Ve normalde Amerika'da 30 günlük bedava PlayStation Plus aboneliği var. Ve 10 dolarlıkta PlayStation Store kuponu var ama bakalım Fransa'da, evet, çıkmadı. Herhangi bir kupon veya indirim yok. Evet, işte bu kadar.